Geldi abi.
Evet. Ee, ikinci sistemimiz, daha doğrusu birçok sistem içerisinde, diğerleri genelde hep tabut kovan sistemiyleydi. Bu farklı bir konsept. Ee, on çıtalı çift katlı normal e, termokovan koyduk biz ama e, arıcılarımız kendi kovanlarında bunu koyabilir. Yani biz sadece römork sistemini ver, verebiliriz, kendi kovanlarını getirip koyabilir. Bu, bunun avantajı ve özelliği bu. İkincisi yatay değil bu. Diğer tabut kovan yatay kovandı. Bu normal dikey, yani herhangi bir kovanı getirip koyuyorsunuz. Buradaki amaç şu, hani kaldır, indir, nakliye bilmem ne filan, bunlardan tamamen e, kurtuluyorsunuz. Alıyorsunuz, nektarın olduğu yere götürüyorsunuz. Sistem, yani mantık aynı ama sistem farklı.
Evet. Bunlar e, sistem kapanıyor.
Aynen.
Römork haline geliyor. E, taşındığınız yere gittiğinizde açarak e, bakımını daha kolay yapabiliyorsunuz.
Aynen doğrudur.
Bu hedeflenmiş bu üründe.
Aynen doğru, hep e, aynı yöne bakıyor işte. Bu hep aynı yöne, o da hep aynı yöne bakıyor. Aradan bakım çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bu da böyle bir sistem.
Sistem kovanlar dahil fiyat.
Evet, kovanlar dahil fiyat dört yüz otuz bin T L artı K D V. Ee, işte bazı özellikler var. Orada bir tartı koyduk, o çok önemli. Ee, bulunduğu yerde nektar olmadığını test edip nektar yoksa gidebiliyor. Kamera sistemi, e, ışık sistemimiz var. Ee,
Her iki üründe de tartı sistemi var mı?
hayır, sadece bunda var, diğerinde yok. Evet, doğru.
Biraz açıklayabilir miyiz tartı sistemini?
Tartı sistemi dediğim gibi biraz önce, bulunduğunuz yere gittiniz, koydunuz, işte orada bir hafta sonra gidiyorsunuz. Bu o kovan, test kovanındaki nektarın durumuna bak, daha doğrusu gramaja bakıyorsunuz. Eğer nektar akımı yoksa orada durmanın bir anlamı yok, alıyorsunuz, daha floranın olduğu yere gidiyorsunuz.
Evet. Verim alamadığınız yerden yer değiştirme imkanı sağlıyor.
Evet, imkanını sağlıyor.
Bu tartı imkanıyla e, zaman kazanılıyor.
Kesinlikle, çünkü şey, hani bu çok önemli. Bir insanlar bir yere gidip başka bir yere nakletmek için böyle ciddi anlamda efor sarf ediyorlar. İşte nakliye ayarlıyor, nakliyeci ayarlıyor, efendim adam ayarlıyor, ayarlayamıyor falan. Dolayısıyla birçok insan da belki de bunun için arıcılığı bırakıyor.
Evet, evet. Şimdi e, daha çok e, yaşlı olan vatandaşlarımızın arıcılık yapması sebebiyle abicim video çekimindeyiz, özür diliyorum.
Evet, evet, evet. Bir,
Tamam. Bir beş dakika müsaade.
<laughs> evet, hemen.
E, arıcılığın daha kolay e, yapılmasını sağlayan bu ürünleri e, K D V muaf yüzde yetmiş hibe ile alabilirsiniz.
Evet. Evet.
Arıcılık teşvikleri dönemsel olarak açılıyor. Daha detaylı bilgi için İnci Proje'ye ulaşabilirsiniz.
Evet. Aynen, doğrudur. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça